Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyun için İslam Atagül'den yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdi iş benden bu kadar olsun hoşça kalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın.